Konteyner kentte bir buçuk yıldır kalan ve büyük bir umutla evlerine taşınmayı bekleyen depremzedeler bayramı çocukları, aileleri ve komşularıyla birlikte geçiriyor.
Bayram konteyner kentte dışarıya göre biraz daha rahat geçiyor. Dışarıdan en azından sokağa çıkma yasağı var. E, Burada yetkililer e, biraz daha özel izinlerle serbest bırakıyorlar bizi. En azından dışarı çıkabiliyoruz, sohbet edebiliyoruz, çocuklar çıkıp eğlenebiliyorlar. Bu şekilde geçiyor bayram.
Burada biraz daha eğlenceli geçiyor diyorsunuz.
Tabii ki biraz daha eğlenceli.
Ya özlem bu pandemi şeyinden beri devamlı var. Yani annem gille mesela buradalar, burada kalıyorlar. Yatalak bir babam var. Bayram şeyi var, yanlarına bile gidemiyoruz. Daha gerisi dışarıdan gelen ziyaretçiler de onlara da saymıyorum. Yani sıkıntılı bir süreç. İnşallah güzel bir şekilde atlatırız, refaha ulaşırız.
Özlem var tabii ya. Ailem benim şu an mesela annem Adana'da. Buraya gelemiyor. Hani yasaktan dolayı. Özledim yani ailemi. Gidemiyorum yani.
Ellerini öpemiyoruz, görüşemiyoruz diyorsunuz.
Tabii tabii ellerimizi öpemiyoruz, görüşemiyoruz tabii. Sarılamıyorum.
Bayram çok güzel geçti de işte bayramdan bizim alışverişimiz olmadı. Bayram çocukların bayramı. Allah razı olsun. E çocuklar da artık göz önünde görüyorsunuz. E bu arada da biraz buruk geçti geçin. Buruk biraz değil de yüzde doksan dokuz buruk geçti. Çünkü İslam aleminin kıblegahı olan Mescid-i Aksa'nın bu hale gelmesi. E inşallah bu Müslüman ülkelerin, kendini bilen Müslüman ülkelerin oraya bir yardımda olması. Eğer bir Selahaddin Eyyubi gidip oraya o mübarekin altında durmuş, başına da fes yapmışsa mübarekin üstteki amber, minberi, bundan iyisi olmaz. Oradaki halk Selahaddin nerede, Selahaddin nerede dedikleri zaman biz de diyoruz ki Selahaddin orada yok eğer ise, mezarında ise Tayyip burada. Ha Selahaddin bizim için, ha Tayyip fark etmez.
Dışarıda tabii gezmek isteriz, e, pikniğe gitmek isteriz. Yani şu anda pandemiden dolayı dışarıda, yani şu anda ben esnafım. Dükkanım kapalı, e, evimiz yıkılmış, şu anda buradayız.
Konteyner kentte kalan depremzedeler oluşturulan yaşam alanında komşuluk bağlarının güçlendiğini, akrabalarından daha fazla komşularıyla bir araya geldiklerini söyledi.
Herkes çok iyi. Gerçekten birbirimize karşı saygılıyız, sevgiliyiz. Bir de insan kendini iyi olursan yavrum, karşındaki insan da iyi olur.
Buradan çıktığımız zaman millet burayı özleyecek. Apartman hayatına biraz zor alışacağız gibimize geliyor. E, günlerimiz de standart, her gün aynı. Sabah kalk, işe gidenler işe gidiyor. Gel burada otur, akşam çık, sohbet, muhabbet, çay derken zaman geçiyor.
Burada herhalde sokak muhabbetleri, sokak çayları oluyor burada da.
Tabii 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 tabii. Her sokağın sokak çayları oluyor. Halılar seriliyor, çaylar içiliyor. Sohbetler, muhabbetler güzel geçiyor yani şimdilik.
Gayet sıcak.
Güzel bir ortamımız var. Yani yönetim olsun, her yönüyle yardımcı da oluyorlar. Her yönüyle güzel bir şekilde atlatıyoruz. Yani memnunuz. Hiçbir sıkıntımız yok.
Alıştınız mı burada birbirinize?
Alıştık da yani, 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 yani.
Burada bir aile olduk. İyi günlerimiz geçti burada. Hem her birimiz bir tarafa gideceğiz.
Yani özleyeceğiz birbirimizi güne.
Biz elə gün olmuş ki buraya halıları sermişiz. dört beş, dört ev, beş ev burada oturmuşuz, yemeğimizi de yemişiz, iftarımızı da açmışız. Bundan iyi bir komşuluk olur mu? Olmaz. Allah razı olsun. Devletimizden de Allah razı olsun. Bizi yönetenlerden de Allah razı olsun.
Ya tabii burada e, biz e, bir seneden fazla oldu buradayız. Daha alıştık artık yani buralara e, kendi evimiz gibi e, hissediyoruz kendimizi. Yani inancın olsun, ben şu anda dışarı gittiğim zaman artık bu konteyneri özlüyorum.
Çok sıcak bir ortam.
Diniz mi?
İnanın ben bu kendi şahsıma buradaki ortamı köy hayatına yani daha böyle değişik bir ortam, yani mahalle apartman hayatı gibi değil.
Yaşam alanından memnunlar ama onların da beklentileri ve hayalleri var.
Bir de başında çalışanın olmazsa daha da bir şey yaşıyorsun. Benim iki tane eşim de hem kocam hem oğlum hapisteler. Ben dokuz yüz aylıkla geçiniyorum. Özürlü parasından. Şu bir milyar yüz lira verildi herkese. İnan ki bana şuradaki çalışmayan arkadaşlar var beş altı tane. Onlara da verilmedi. Niçin beş altı yüz lira, beş milyar altı milyar alan kişilere veriliyor da niçin bizlere ayrıldık?
Böyle biz mağduruz, kiracıyız, babam cezaevinde, kira, işte validen yardım istiyoruz. TOKİ çıkmıyor bize.
Neden çıkmıyor TOKİ size?
Bilmiyorum, kayıt yaptık. İki sene so- önce sosyalden çıkmış, haberimiz yokmuş. Sosyalde gitmiş başkasına vermiş.